Bugün dördü Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmak üzere iki yüz yirmi yedi seçim çevresinde parti meclisimizde aldığımız kararla belediye başkan adaylarımızı belirledik. Açıklayacağımız dört büyük şehirden ikisi zaten önceki genel başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel tarafından ilan edilmişti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, İstanbul'u A K P'nin talancı belediyecilik anlayışından kurtaran ve halkçı belediyecilik anlayışını getiren Sayın Ekrem İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız ise Ankara'yı parsel parsel satanlardan kurtaran ve Ankara'yı sosyal belediyecilik anlayışıyla tanıştıran Sayın Mansur Yavaş. Bursa ve Balıkesir illerimizde de daha önce partimizin ve örgütümüzün üzerinde mutabakata vardığı, ayrıca anketlerde de kazandığını gördüğümüz isimler parti meclisi kararıyla bugün adaylaştı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Bozbey, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan adayımızsa Sayın Ahmet Akın. Değerli arkadaşlar, burada basın toplantımızın bitiminde sizlerle isimlerini paylaşacağımız diğer belediye başkan adaylarımızsa geçtiğimiz hafta parti meclisi toplantımızda örgüte yetki verdiğimiz il ve ilçelerde ve yetki verilmemiş olsa bile il ve ilçe örgütleri, milletvekili, parti meclisi üyelerimizin üzerinde tam bir mutabakat sağladığı seçim çevreleridir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz iki bin on dokuz yılından bu yana Türkiye'nin yarısını sosyal belediyecilik anlayışıyla tanıştırdık. İnanıyoruz ki otuz bir Mart yerel seçimlerinde de insan odaklı politikalarımızla vatandaşımıza sıcak bir el uzatan belediye sayımızı arttıracağız.